New York'ta bir sabaha kalktık. Şimdi hazırlandık, işe gidiyoruz. New York'ta bugün güzel bir sabaha kalktık. Birkaç gün önce ablamı ziyarete New York'a geldim. Türkiye'den annemle babam da buraya geldi. Böyle burada ufak bir aile tatili yapıyoruz şimdi. Sabah kalktım. Şimdi ofise gidiyoruz. Bu hafta böyle her günümü ufak ufak vloglayacağım. Belki beş, belki onar dakikalık videolarla. Size birazcık buradaki hayatı daha yakından göstereceğim. Ama aynı zamanda işte aşırı yoğun olduğu için bazen zamanım kalmıyor, motivasyonum kalmıyor. Sabah mesela zar zor kalkıyorum. O anda vlogun başına oturmak birazcık zor geliyor. Yalan yok. Ama biliyorum şu anda birçoğunuz üniversite sınavına hazırlanıyor. Bu Y G S, L Y S sürecinden geçiyor. Hem onlar için de çok fark ettiğim ki çok güzel motivasyon oluyor insanlara. Ne buradaki şeyleri gördükçe daha çok sınavlarına, derslerine özen göstermeye başlıyor. O da beni ayrıca mutlu ediyor. Üniversite sınavına çalışanlara diyeceğim tek bir şey var şu an için. Aranızdan yüzde doksanı bu üniversite sınavında yerleşeceği üniversiteyle hayatının geri kalanı belli olacak. O yüzden siz ne kadar iyi bir üniversiteye girerseniz, ne kadar iyi insanlarla bir arada okursanız o kadar ileride yolunuz daha açık, daha güzel yerlere gelme şansınız o kadar yüksek. O yüzden son dönemeçtesiniz. Yaklaşık kaç? iki üç ay kaldı sınava. O yüzden asılmaya devam. Çünkü başka şansınız yok. Evet, durumlar böyle. Şimdi ofise gidelim, güzel bir kahvaltımızı edelim, sonra çalışmaya başlayalım. Saat şu anda burada dokuz. San Francisco'da sabah altı. O yüzden aslında üç saat erken bile gidiyorum işe. Akşam da sekize kadar kalacağım. Bugün e, yoğun bir gün beni bekliyor. Haydi şimdi ofiste görüşürüz. Burada güzel olaylardan bir tanesi, direkt metroda iniyorsun ve şirketin kapısı ya altına geliyor ve metrodan direkt şirkete dışarıya çıkmadan içeriden kapı var. Şimdi onu göstereceğim. Buradan. Hey, good morning. Şimdi şirketin içine girdik. Ben şimdi geldim. Kahvaltımızı aldık. Burada güzel ee, işte patates, yumurta. Burada da meyve ve yoğurtlu böyle bir karışım yaptım kendime. Burada çok güzel New York manzarası var ama nasıl göstereceğim size? Yanımızda böyle bütün Manhattan'ı görüyoruz. on birinci kat burası. Aslında çok da yüksek değil ama bayağı keyifli manzarası var. Yemek yerken bana en çok gelen sorulardan bir tanesine böyle kısaca değineceğim. Herkes diyor ki işte bir Google'a girerken mülakatlarını anlatır mısın? Google'a nasıl girdin? Ne yaptın? Burada benim vereceğim en hani böyle size yakın gelecek örnek, örneklerden bir tanesi. Mesela İngilizce sınavınızın olduğu günün bir akşam öncesi siz istediğiniz kadar İngilizce çalışın. O sınavdan iyi alma şansınız yok eğer öncesinde gerekli altyapıyı oluşturmadıysanız. O yüzden böyle büyük şirketlerde işe girmek de aynen o şekilde. Yani sen aslında üniversite sınavına hazırlanırken başlıyor senin buraya girme serüvenin. Eğer sen Türkiye'deysen, eğer Amerika'daysan konu birazcık daha farklı, şansın daha yüksek.
Ama eğer sen Türkiye'deysen bunun olma şansı için sen ilk önce iyi bir üniversiteye girmen lazım. İyi bir üniversiteye girmek için üniversite sınavında çok iyi yapman lazım. Bu iyi üniversiteye girdikten sonra oranın imkanlarıyla işte ne bileyim laboratuvarlarda projeler yapman lazım. Derslerinde iyi geçirmen lazım. Senin güzel bağlantılar kurman lazım. Duyduğum kadarıyla Bilkent'ten, ODTÜ'den falan her sene beş altı kişi Google'da staj bulabiliyormuş e, bilgisayar mühendisliğinden. O yüzden hani benim beklediğimden çok daha yüksek. Kötü bir rakam değil ama bu beş altı kişi eminim sınıflarında çok iyi işler yapan, sınıf dışında hackathonlarda güzel şeyler yapan, yarışmalara katılan insanlar. O yüzden ben Google'da işe girmek istiyorum deyip öyle bir ay hazırlanıp böyle Google'a gir, ya öyle bir öyle bir öyle bir iş değil. Bu çok uzun soluklu bir şey. Ee, benim kesinlikle hani hiçbir zaman hedefim ben Google'da iş bulmak istiyorum gibi değildi. Ben hep projeler yapmak istedim, startup'ımı kurdum, işte okulda dereceler elde ettim. Bunlar beni buraya getirdi. Benim ilk hedefim kendi startup'ımı kurmaktı. Ama o Google'a girmekten zaten çok daha zor bir şey olduğu için benim orada yaptığım şeyler, orada öğrendiğim şeyler Google için çok iyi bir mühendis konumuna getirdi. O yüzden bu sorunun cevabı siz çok uzun soluklu, benim spesifik olarak yaptığım bir şey değil. Seneler boyunca düzenli olarak yaptığım azimli çalışma, projelerim ve e, kurduğum bağlantılar sayesinde ben buraya gelebildim. Size de bir an önce hayatınızın hangi noktasındaysanız bunun için e, çalışmanızı tavsiye ederim. Bunlar böyle, bu soru çok fazla geliyor. Ama bu sorunun hani böyle keşke sihirli bir numarası olsa da söylesem herkes buraya gelse beraber burada uçalım, coşalım. Ama öyle bir durum değil. Dediğim gibi İngilizce sınavına bir gün önce çalışarak hiçbir yere varamazsın. O yüzden çok uzun soluklu ve kararlılıkla çalışma gerektiriyor. Ama bunların en önemlisi ders dışındaki projeleriniz. Çünkü endüstri sizin derste yaptığınızı çok umursamıyor. Master programları sizin derste ne yaptığınızı umursuyor. Sizin kaç ortalama getirdiğinizi umursuyor. Böyle büyük şirketlerde işe girmek istiyorsanız ders dışında kendi işinizde iyi olduğunuzu kanıtlayacak şeyler yapmanız lazım. Bunlar ne? Hackathonlar, yarışmalar, işte projeler, hocaların laboratuvarında çalışmalar vesaire vesaire. Bunlar sizin iyi bir yazılım mühendisi olabileceğinize işaret. Sizin derste yaptığınız iyi notlar. Onu zaten yapın, onun üzerine yapacaklarınız çok önemli. Ortalamanızın çok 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 yüksek olmasına gerek yok. üç, üç buçuk üstü ideal. Onun dışında tamamen ders dışındaki aktiviteleriniz çok önemli. Zamanı, boş zamanınızı nasıl geçirdiğiniz. Ben de işe, işe dönmem lazım, işe başlamam lazım daha doğrusu. O yüzden kahvaltımı edeceğim. Günün ilerleyen saatlerinde yine böyle ufak tefek e, sizden gelen soruları cevaplayacağım. Hoşçakalın. Şimdi size enteresan bir yere götüreceğim. Buraya şöyle bir ortam yapmışlar. Böyle tamamen <laughs> ahşaptan böyle e, kış evi gibi bir ortam var burada. Şöyle bir yerden çalışıyorum. Ee, Burası bir tane work lounge. Burada işte aa, kahveni koyuyorsun. Orada işte ne bileyim zencefilli çay yapıyorsun. Carçurt bir sürü şeyler var. Güzel bir ortam kurmuşlar. Masam olmadığı için New York'ta işte böyle ortak alanlardan, lounge'lardan çalışıyorum ofisteki. İnanılmaz keyifli ama dün, hatta ya dün de değil, geldiğimden beri birazcık jet lag'im. Çünkü San Francisco'dan üç saat ileride New York. Ben mesela San Francisco'da kaç on buçuk on birde uyuyorsam buranın saatiyle iki oluyor. Bir de dün akşam e, burada saatler ileri alındı. Ben ikide uyudum, o üç oldu. Sabah sekiz buçukta kalktım. İşte dün akşam beş buçuk saat falan uyudum toplasan. Bir de e, sabah yeğenim olduğu için o da erken kalkıyor bazen falan. Oyun oynamak istiyor. Sabah otur diyor, kalk diyor. Onunla oynuyorsun falan. Keyifli ama birazcık şey e, yorgun düştüm. O yüzden öğle yemeğinden sonra, şimdi saat burada kaça geliyor? on ikiye geliyor. Öğle yemeğine gideriz birazdan büyük ihtimalle. Ondan sonra bir yerde böyle bir ufak bir dinlenmem gerekecek gibi duruyor çünkü hakikaten birazcık yorgunum. Ee, bugün neyse ki toplantım yok, rahat bir gün. Bir ara sizi şeye göstereceğim. Buradaki birkaç gitmek istediğim kat var. Daha bir önceki geldiğimde gitmemiştim. Size oraları göstereceğim. Birazcık buradaki ofiste gezeceğiz. Ya durum bu. Böyle bir ortamdayız. Buradan çalışıyoruz bugün. Hadi masamıza gidelim, birazcık daha iş yapalım. Sonra tekrar görüşeceğiz. Evet şimdi saat e, saat bire geldi. Bayağı acıktım. Bir öğlen yemeği yemeye gideceğim şimdi. I got you.
Behind the thing. <laughs>
Aa, şimdi öğlen yemeğine gidiyoruz. Ben beşinci kattayım. Şurada, e, şurada Anagram diye bir tane yemek yeri var. Oraya gideceğim ama katta olduğunu bilmiyorum. Güzel oldu. Şimdi bakalım gezelim. Belki burada enteresan bir şeyler görürüz. Burada güzel bir kafe var. Canavar gibi çalıştım. Bir sürü işim vardı. Onları hallettim. Bugün toplantım olmadığı için çok daha verimli çalışabiliyorum hiç bölünmeden. on tane pull request yazdım. O bayağı iyi oldu. Normalde bu kadar fazla kod yazamıyorum her gün. Bazen toplantılarım oluyor, bir şeyler oluyor. Yoğun geçiyor ve productivity'yi düşürüyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi enteresan yerlerden geçiyoruz. Burada böyle alanlar var. Bizim gideceğimiz kafe bu tarafta. Yanında böyle bir sürü e, telefon odaları var. Millet orada toplantılarını falan alıyor. Hoppa. Şirketin her yeri de farklı bir olay. Şu ortasında şöyle işte oklar var. O kadar büyük ki hakikaten kayboluyorsun yani. Koridorun ucu bucağı yok. Nereden nereye döneceksin? Gün genel olarak güzel geç- geçiyor. Az uyumama rağmen böyle işte verimli olunca motivasyonum arttı. Aa. Bu neymiş ya? Minutes of YouTube videosu Google. bir bin dokuz yüz doksan yedi.
Her e, saniye dört yüz dakika yükleniyormuş YouTube'a. dört yüz dakikalık video yükleniyormuş. Galiba YouTube katındayım şu anda. Enteresan bilgiler var. Hmm, enteresan. Hadi bakalım yemeğe gidelim. Öyle bir yemek aldım ki şu gömleğin kollarını sıvamam gerekiyor. Olayımız şu. Mac and cheese ve e, tavuk kanadı. Burada da bir tık daha sağlıklı işte kinoalı tavuk ve yanında falafel var. Böyle enteresan menü ama şu tavuk o kadar <laughs> o kadar iyi gözüküyor ki. Şimdi bunu buna gömüleceğiz. Ondan sonra bakalım size bir şeyler daha anlatacağım. Kim bilir ne anlatacağım. Aşırı iyi. Abi burada dondurma da var ama öğlen yemeğinde zaten biraz şımardık. O yüzden burada ananas tercih ediyorum. Bir de mango yanına. Acayip güzel yaptık. Mesela şey çok güzel. Sağda çikolata var, solda vanilya var. Ortadakini çekersen ikisinin karışımını veriyor. Onu seni uğraştırmıyor yani. Onu çok iyi çözmüşler. Hadi gidelim, yemeğimizi aldık. Saat e, iki, beş saat en az daha çalışacağız. yedi gibi buradan çıkarız. Sonra akşam babam pro barına gitmek istedi. Burada böyle acayip eski pro barları var. Çünkü artık yeni lisans verilmiyor. Olan her yer bayağı eskilerden kalma. Güzel bir bar bulduk, pro barı. Oraya gideceğiz. Pro içeceğiz. Onlara da babama da farklılık olacak. Çünkü çok çalışmaktan bir şey yapamadık bu e, dün ve ondan önceki gün. Zaten pazar günü geldiler. Yol yorgunu falan derken pazartesi de iş vardı. Bugün anca bir şey yapabileceğiz adam akıllı. Bu da zor oluyor. Bakalım. Şimdi tekrar geldiğimiz yolları geri yürüyoruz. Duvarda böyle istatistikler koymuşlar işte. Bu kadar yemeğin üzerine yalnız inanılmaz bir ağırlık çöktü. Bir on beş yirmi dakika bir yerde böyle bir gözlerimi kapatabilirim eğer öyle bir yer bulursam. Esas şeyi merak ediyorum. Ya şimdi son zamanlarda bu vlogları birazcık azalttık. Daha fazla şey vermeye başladık. Oturarak video çektiğim, daha çok böyle o kariyer serisinde özellikle ne yaptığımı, ben buraya nasıl geldiğimi, detayları da anlattığım bir şey çekmeye başladım ama fark ettim ki ondan sıkıldım. Şöyle sıkıldım çünkü sürekli oturuyorum, bir şeyler anlatıyorum. Hani daha, daha eğlenceli bir content de çekmek istiyorum hani. Sonuçta sürekli oturup anlatmak benim için de çok e, heyecan verici değil. Ama size faydalı olduğu için hani onu onu tutmaya devam edeceğim ama birazcık daha bu sıralar vloglara ağırlık vermek istiyorum. Böyle görmek istediğiniz, ilginizi çeken bir şey olursa yazın. Onunla alakalı bir content çekelim, bir şeyler yapalım. Şimdi tekrar yemek yerine gidiyoruz. Bir ofiste video çekerken inanılmaz dikkatim dağılıyor. Böyle acayip bir yer buldum kendime. Size buradan anlatayım şimdi bir şeyler. Son zamanlarda işte bayağı güzel şeyler oluyor. Sorumluluklarım artmaya başladı. Takımda kendimi kanıtlamaya başladım. Bana daha fazla sorumluluk veriyorlar, daha fazla iş veriyorlar. Fakat bu bazen hani bunların hepsine yetişebilmek için genelde ya son zamanlarda iş saatlerim bayağı artmaya başladı. Sabah yedide giriyorum. yedide evden çıkıyorum. Sonra akşam kaç dokuzda eve geliyorum. Yani bazı günler gerçekten on dört saatlik çalışma günlerim oluyor. İnanılmaz yorucu geçiyor. Tabii bu on dört saatin içinde hani öğlen yemeğim de var. İşte e, mesela otobüste geri dönüyorum eve ya da otobüste işe gidiyorum. E, elli dakika, bir saat. Ama orada mesela masalar olduğu için otobüste de çalışıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. O yüzden gün, yani hafta içleri özellikle günümün çoğu kısmı işte geçiyor. O yüzden şimdi mesela ailem New York'ta ama ben cuma akşamı eve kaçta döndüm? on buçukta döndüm işten New York saatiyle. Çünkü bizim orada bazı insanlar yedi buçuğa kadar bir şeyler yapıyordu. Ben de onlarla çalışıyordum. Hem ertesi güne de bir şeyler yetiştirmeye çalışıyordum. O yüzden benim işim on buçuğa kadar sürdü. Sorumluluk artıyor. Sorumluluk arttıkça e, bu birazcık da benim yaptığım bir şey. Bunu isterseniz hani siz akşam beşte de evden çıkar, beşte de işten çıkarsınız. Kimse de size niye çalışmıyorsun diye bir şey diyemez. Sen daha fazla sorumluluk istedikçe, sen daha fazla yapmak istedikçe senin önünü açıyorlar. Sana destek oluyorlar bu konuda. Yani insanlar sana daha fazla saygı duyuyor. Sen daha fazla şey yapmak istedikçe ve daha çok şey yapmak isteyip daha çok şeyi başarıp onlara teslim ettiğinde o projelere insanlar sana daha çok saygı duymaya başlıyor. Ben şimdi takıma girdiğimden beri dört beş tane projeyi teslim ettim. Bu bayağı büyük bir şey. Çok hızlı adapte oldum takıma. Her ne kadar hani background'um bu takım, bu machine learning işte modelleriyle alakalı olmasa da bunların ya da endüstride nasıl kullanıldığını bilmiyor olsam da son dört beş ayda yaptığım büyük eforlarla şu anda kendimi artık birazcık daha rahat hissediyorum takımda. Ne olup ne bittiğini anlayabiliyorum. Bu bayağı, bu bayağı büyük bir şey. YouTube'a geçiş videosunda dedik yani bir takıma geçtiğinizde orada sıfırdan kendinizi kanıtlamak süre alıyor. Onlara işte bir sürü şey yapman gerekiyor. Onlar bu ve son dört beş ayda ta- tam olarak amacım bu takımda kendimi kanıtlamaktı. Kendime bir isim yaratmaktı ve insanların kafasında evet Mertay'a bir proje verildiğinde Mertay bunu ne yapıp ne edip bitirecek imajını vermekti. İmajını vermekten ziyade hani gerçeklik de bu yani, sadece imaj vermiyorsun. Ve insanların artık akıllarında böyle, takım arkadaşlarım beni böyle tanıyor. Hem bu yönümle beni tanıyorlar hem de en güzel tarafı onlara şimdi mesela ben koşmayı seviyorum. İş çıkışı koşu organize ediyorum. Beraber koşuya gidiyoruz. Bir gün işte koşu sonrası gittik takımca bir yerde yemek yemeye, böyle sınırsız et veren bir yer varmış. Oraya gittik. Orada böyle kendi kendimize bir eğlence yaptık falan. Hani böyle takımdaki artık arkadaşlarımla olan ilişkilerim de hani sosyal ilişkilerim de artmaya başladı. Bunların hepsi yaklaşık dört ay sürdü. dört ay boyunca aralıksız tek odam buydu. Bunu yaptım. Şimdi birazcık daha kafam rahat. Hem e, yaptığım iş açısından hem takımdaki sosyalliğim açısından. O yüzden çok mutluyum. Güzel gidiyor. Bir karar verdik ve sonuçları beklediğimiz gibi. Orada verdiğimiz bütün sözleri yerine getiriyoruz teker teker o YouTube'a geçiş videosunda. Hatta onu da geçen en son New York'tayken çekmiştim. Durumlar böyle. Masamıza geri döneceğiz. Bir bilgisayara bakacağım neler oluyor, neler bitiyor. Büyük ihtimalle toplantım yok zaten. Böyle bir on beş yirmi dakika bir ufak bir enerji toplamak için bir nap yapabiliriz. Haydi gidelim. Şimdi molaya çıktım. Şuradan kendimize güzel bir mango suyu alalım. Hoppa. Şöyle bir şey. Aşırı hoşuma gidiyor. Soğuk. Bir de içine elektrolit, elektrolit öyle olaylar var. Buradan bardağımızı alalım.
Aldık. Şimdi şurada şöyle bir makine var. Kahve iki decaf olan. Ee, decaf'e bastık. Small dedik. Start. Şimdi burada kahvemiz oluyor. Burada şöyle de bir makine var. Daha profesyonel ama onunla uğraşmaya üşeniyorum. Şimdi kahvenin çekirdeğini şurada ayrı çekmen gerekiyor falan. Şurada çekiyorsun. Ama diğeri de aynı şeyi yapıyor. Otomatik yapıyor yani. O kadar da dert değil benim için. Burada bir de şöyle güzel bir olay var. Buradan seçiyorsun işte ne istediğiniz. Ee, işte e, soda seçebiliyorsun ya da daha az karbonatlı olanı seçiyorsun. Buradan işte tadını ayarlıyorsun, elektrolit atıyorsun. Sonra e, bam diye oradan koyabiliyorsun bardağına. Güzel, keyifli bir olay. Şimdi esas insanlar bana şeyi soruyor. Hani e, kafeinsiz kahve niye içiyorsun? İçme daha iyi falan filan diye millet benimle e, bana laf atıyor. Şimdi bunun sebebi ben kahveyi gerçekten çok seviyordum. İki sene oldu bırakalı kafein kullanmayı. Kahveyi yani yapmasını seviyordum, kokusunu seviyordum, işte kültürünü seviyordum. Bir kahveciye gideyim, orada çalışayım falan filan. Bunlar çok hoşuma giden şeylerdi. Ama bırakmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi ben çok içiyordum. Özellikle bu yoğun çalıştığım zamanlarda, kendi startup'ımla meşgul olduğum zamanlarda inanılmaz uykusuzdum. Sabah işte böyle bir dönemim oldu. Gece dokuz beş işimden çıkıyordum beşte. Spora gidiyordum, geliyordum, yemeğimi yiyordum. Şimdi şuraya oturayım da anlatayım size. beşte işimden çıkıyordum. Sonra e, işte beş buçuk gibi falan spora gidiyordum. Spordan yedi, yedi, yedide, yedi buçukta gel. Duş, yemek falan derken sekiz oluyordu. sekizde Can'la beraber Starbucks'a gidiyordum. İki tane Nitro Cold Brew alıyordum. Şimdi iki tane almamın sebebi onun Nitro Cold Brew o kadar kafeinli ki onun ventisini, yani büyük olanını satmak illegal. Yani bir kişiye o kadar fazla kafein satamıyorsun. O yüzden iki tane onun orta boyundan alıyordum. Bir tanesini akşam sekizde içiyordum. Bir tanesini gece on ikide içiyordum. sekiz ile on iki arası işte insanla bizim şirkette o zaman işte çalışan dört beş kişi daha vardı. Onlara yardımcı oluyordum. İşte kendi işlerimi yapıyordum. E, ortaklarımla toplantılar falan yapıyordum. on ikiden sabah dörde kadar da kod yazıyordum. İkinci, ikinci kahveyi de gece yarısı on ikide atıyordum. Sa- sabah dörtte uyuyup ertesi sabah dokuzda gözüm kupkuru bir şekilde göz damlasıyla açıyordum. Sonra tekrar kahve yapıyordum. Günüme öyle başlayabiliyordum. Ve çok kötü bir zamanım oldu ve bu artık işte startup falan arşivledikten sonra, artık ona efor harcamaya bıraktıktan sonra birazcık daha sağlığıma önem vermeye başladım. Daha güzel bir sistemim var. Vücudum uyumadığımda hakikaten ne kadar kötü fonksiyon ettiğini görüyorum. O yüzden uykuya çok önem veriyorum. Akşamları işte on buçuk on birde uyumaya çalışıyorum. Sabah altıda kalkıyorum. Ee, daha düzenli bir hayatım var. Ama bu tabii ki de üniversite yaşlarımda katiyen böyle bir hayat yapmayı tercih etmezdim. O yüzden sakın örnek falan almayın. Bu hayatın bence daha ileri noktalarında yapılacak bir şey. Üniversite zamanı daha böyle dolu dolu, yoğun, heyecanlı geçen. O yüzden yok işte kahveyi bırakayım, öyle saçma sapan şeylere girmeyin katiyen. Ama şu anda benim için faydalı olan bu. Vücudumun dinlenmesini önemsiyorum. Vücudumu daha çok dinliyorum.
E, ne işe yarıyor, ne yaramıyor, ne beslenince güzel oluyor. Sporu hangi saatte yapınca bana daha iyi geliyor. Çünkü daha sistematik bir hayatım var üniversite hayatına göre. Hatta oldukça sistematik bir hayatım var. O yüzden şu anda bu işime yarıyor. Uzun lafın kısası bu yüzden kahve içmiyorum şu son iki senedir. Ama tadını hala sevdiğim için kafeinsiz versiyonundan devam ediyoruz. Güzel bir mola verdik. Saat saat altıya geliyor burada. Akşam da sekizde bu sigar e, lounge'unda randevumuz var. Saate falan çıkacağım işten. Evet, şimdi işin e, sonuna geldik. Saat yedi çeyrek, yedi, yani yedi çeyrek olmuş. Son bir tane daha P R gönderiyorum. Onu gönderdikten sonra çıkacağım. sekizde şimdi sigar bara gideceğiz. Bugün size şeyi gösteremedim böyle çalıştığım ortamı. Ama inanılmaz güzel bir lounge yapmışlar buraya. Buranın olayı da şu. New York ofisi, San Francisco ofisi bayağı ziyaret edilen ofisler. Hani hem iş gezisi oluyor hem bir şey oluyor. Hani insanlar oralara gidiyor, oradan çalışması gerekiyor. O yüzden buraya herifler acayip bir e, şöyle güzel e, böyle kütüphane ortamı. Arkada şey e, caz çalıyor. Ben buraya kuruldum. Sabahtan akşama kadar burada çalıştım. İnsanlar olduğu için çekemedim gün içinde ama inanılmaz keyifliydi. Burada şöyle çalışma masaları var. Bakalım burada. Buranın manzarası çok iyi değildi gerçi ama böyle bir manzara var. Esas bence şurası daha keyifli. Burada böyle kitaplar, çiçekler. Eğer böyle dinlenmek istersen yatarak çalışabileceğin bir ortam. Yani bayağı böyle ev, kahve, coffee shop falan. Tam böyle onun, e, onun arasında inanılmaz keyifli bir yer olmuş. Şöyle. Burada rahat rahat insanlar toplantılarını alıyor. Böyle coworking space gibi. Hoppa. Gayet güzel. Buradan çalıştık. Ee, yarın da başka bir ofise gidelim. Yarın da başka bir ofisten çalışalım. Çünkü bir tane iş arkadaşım burada başka. Bir de ha bak şurada mesela bir şey var. Küçük böyle bir kırtasiye gibi bir şey koymuşlar. Bir post-it alması gerekir, bir şey alması gerekir. Kolay olsun diye. Sonra burada böyle daha bar tarzı bir ortam var. Burada sular oluyor. Ee, işte şurada taze zencefil, limon oluyor. Ve burada da sana şey veriyor. Şurada da böyle çaylar var, yapraklar var. Sana şundan veriyor. Bunun içine, o poşetin içine koyuyorsun işte taze zencefil, limon ya da ne bileyim işte hangi çayı istiyorsan. Sonra e, böyle bayağı taze taze kendi çayını yapabiliyorsun. Şurada böyle güzel kettle'larımız var. Eğer onu istemezsen burada kahve makinesi var. Bunu da istemezsen hemen yanında barista var. Barista sana kahve yapıyor. Konuda hiçbir derdimiz yok. Burada böyle tebeşirle bir şeyler çizmişler. Burada da o sabah gösterdiğim böyle iglo gibi bir alan var. Sauna ile iglo arası. Keyifli. Her yeri böyle ayrı bir tasarım yapmışlar. Güzel bir gün oldu bugün bu ofisten. Ne konuştum, ne anlattım hiç hatırlamıyorum. Sabah o kadar uykuluydum ki. İşte ne yaptım anlamadım. Böyle çok hızlı geçti zaman. Şimdi yavaş yavaş toparlanıyorum, gideceğiz. Yarın yeni vlogda görüşeceğiz. Haydi hoşça kalın.